Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Augsburg ile Hoffenheim karşı karşıya geliyor. 21 puanla 13. sırada yer alan Augsburg son maçında Mainz'e deplasmanda 3-1 kaybetmişti. İç sahada ise 2 maçtır kazanan Augsburg bu karşılaşmada da galibiyet peşinde. Hoffenheim ise 10 maçtır kazanamıyor. Son maçında Leverkusen'e 3-1 kaybeden Hoffenheim toparlanmak istiyor. Augsburg karşısında 3 maçtır kazanan Hoffenheim bu karşılaşmada da kazanıp moral bulma peşinde, zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü geçer, 2, 522 30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.